İkinci Murat'ın veziriazamı Çandarlı İbrahim Paşa'nın oğlu olan Halil Paşa, kazaskerlik görevinde bulunuyordu. bin dört yüz yirmi dokuzda babasının ölümü üzerine veziriazamlık görevine getirilmiştir. İkinci Murat Çandarlı Halil Paşa'ya güveniyor ve devlet işlerini yürütmesinde serbest bırakıyordu. Fakat bin dört yüz kırk dört yılında tahtı on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e bırakması buhrana sebep oldu. Çandarlı, Varna zaferinden sonra tahta tekrar ikinci Murat'ı geçirmek için hazırlıklara başladı. Ancak ikinci Murat bunun oğlunun istikbali için tehlikeli olacağını söyleyerek kabul etmedi ve Manisa'ya gitti. bin dört yüz kırk altıda Balkanların karışması ve Çandarlı Halil Paşa'nın desteğiyle çıkan Yeniçeri ayaklanması sonucunda ikinci Mehmet tahtı babasına bırakmak zorunda kaldı. İlk hükümdarlığı başarısız olup tahttan inmek zorunda kalan geleceğin Fatih Sultan Mehmet'i bu durumu kabullenemiyor, kendisini tahtından eden Çandarlı ile hesaplaşacağı günü bekliyordu. Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli birde babasının ölümü üzerine ikinci kez tahta geçişi yine rahat olmadı. Ayaklanan Yeniçeriler Çandarlı Halil Paşa'nın nüfuzu sayesinde sakinleştirilebildiler. Padişah Çandarlı'nın asker üstündeki gücünü görerek onu görevinden uzaklaştıramadı. Fakat hesaplaşma gününden de vazgeçmedi. Ona bağlı olan devlet adamlarını görevden el çektirerek Divanı Hümayun'una kendi adamlarını aldı. İkinci Mehmet Han, Çandarlı ile hesaplaşabilmesi için büyük bir zafer kazanması lazımdı ve şehzadeliğinden beri hayalini kurduğu İstanbul'un fethi ona bu fırsatı verecekti. Çandarlı Halil Paşa en başından itibaren İstanbul kuşatmasına karşı çıkmış ve padişahı planından vazgeçirmeye çalışmıştır. Batıdan büyük bir Haçlı ordusunun gelmesinden korkan Çandarlı Halil Paşa sadece devleti düşünmüyor, aynı zamanda İstanbul'un fethinden sonra idam edileceğini tahmin ediyordu. Bu sebeple kuşatma esnasında Osmanlı büyük kayıplar verdikçe padişaha Bizans'ı vergiye bağlayıp çekilelim, yoksa devletimiz bin dört yüz kırk dört yılında olduğu gibi zor durumlara düşebilir diyordu. Genç padişah Çandarlı'nın kuşatmanın kaldırılması yönündeki baskılarına Akşemseddin, Zağnos Paşa gibi kişilerin desteğiyle karşı koyabildi. Bununla beraber Çandarlı Halil gerek Rumeli Hisarı'nın inşasında gerekse top dökümünün sağlanmasında önemli hizmetlerde bulundu. Yani şehrin fethine karşı olmakla birlikte şehrin ele geçirebilmesi için uğraştı. Osmanlı Devleti'nin yirmi dört yıldır sadrazamlığını yapan Çandarlı Halil Paşa, İstanbul'un fethinden iki gün sonra hapse atıldı. Hakkında Bizans İmparatorundan rüşvet aldığı, hatta kendisine balıkların içinde çil çil altın gönderildiği dedikodusu yayıldı. Bu dedikodular gerçek olmamakla birlikte artık Fatih unvanını elde eden padişah, Çandarlı'yı Edirne'de hapse tıkmak için bu dedikodulardan yararlandı. Fakat devlet içinde devlet olmuş sadrazamı direkt idam ettirmekten çekindi ve bir süre bekledi. Fazla zaman geçmeden de Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirdi ve ona bağlı olanları ortadan kaldırdı.
Fatih Sultan Mehmet, şehzadeliğinden itibaren hesaplaşmayı beklediği bu paşayı idam ettirdikten sonra bile hıncını alamadı. Onun yüz yirmi bin altınlık servetine el koydu. Çandarlı Halil Paşa'nın ailesi ve taraftarlarının idamdan sonra siyah giydiğini duyunca aşırı sinirlendi. Siyah giyip matem tutanların saraya gelmesini emretti. Çandarlı Halil Paşa'nın ailesi yas bile tutamadı. Fakat Fatih döneminde hain olarak anılan paşa, ikinci Bayezid döneminde mazlum şehit gibi ifadelerle anıldı. İkinci Bayezid döneminde Çandarlı ailesine itibarı iade edildi. Fatih Sultan Mehmet'in devletleştirdiği topraklar aileye geri verildi. Memuriyette tekrardan görev almaya başladılar. Hatta Çandarlı Halil Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa, ikinci Bayezid döneminde sadrazamlık yaptı. Son olarak şunu söyleyelim. İktidar sahibi Osmanlı ailesinden sonra devletin en büyük ikinci ailesi olan Çandarlılar göçebe Türkmen geleneğini sürdürmüşlerdir. Ahi olan bu ailenin fertleri Osman Gazi'den itibaren süren ittifakın sonucu vezir-i azamlık görevine getirilmişlerdir. Fatih'in Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirmesi bir devrin sonu, yeni bir devrin başlangıcıdır. Fatih Osmanlı İmparatorluğu'nun gerçek manada kurucusudur ve devletini sağlam temellere dayandırmıştır. Gelecekte devlet içindeki aristokrat Türk ailelerinin tehdit olabileceğini düşünmüş ve devlet görevlerine devşirme kökenlileri getirtmiştir. Yine dini, idari ve mali bürokrasi devşirmelere değil, Türk kökenlilerden teşkil edilerek iki taraf arasında denge sağlanmıştır. Fatih'in gerçekleştirdiği bu sistemle son sözün padişaha ait olması, onun gücünü gölgeleyecek kimse olmaması sağlanmaya çalışılmıştır. Kanal D'de ekrana gelen Mehmet Bir Cihan Fatih dizisinde Çetin Tekindor'un canlandırdığı Çandarlı Halil Paşa'nın ölümü nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Videomuz burada biterken beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.